Kararında bulunmuş. İlgili idarelerden de sonuç alınamadığı için kesin ve kesin hesabı ve kesin kabulün yapılabilmesi için fiyat, fiyat araştırması yapılmış. Yapılan araştırma sonucu doğrudan temin değerlerinin altında olduğu görülmüş. Bu nedenle hizmet alımı yapılarak söz konusu işin kesin kabul ve kesin hesabı dört bin yüz otuz dört <clears throat> sayılı Kamu İhale Kanunu çerçevesinde doğrudan teminle yapılmıştır. Görüldüğü üzere kurum içinde bu işi yapacak bir teknik personel yoktur ve bu nedenle iddia edildiği gibi herhangi bir işten çıkarım söz konusu değildir. Temin, <clears throat> temin teşekkülatının isim projesine göre yapılan imalatı uygundur. Buna bağlı olarak yapılan hesap ve ödemelerde hiçbir hususluk bulunmamaktadır. Bu konularda uzmanlığıyla bilinen İller Bankası'nın söz konusu işin uygunluğu ile ilgili yazılı raporda bulunmaktadır arkadaşlar. Yine GATAB'a denize batırmak için hibe edilen uçak ne oldu? Uçağın batırmak için ihale yapıldı mı? Yapılıp e, parası ödendiyse uçak neden yaptırılmadı? Batırılmadı? Yapılan uçak batırma, denize daldırma yani organizasyon ihalesi, batırma ihalesi, bakan programları ve ödemelerinde dönemlerinde şehit haberlerinin gündemde olması nedeniyle iptal ile ertelenmiştir. Eğer biz bunu dönemde şehit varken yapsaydık başka türlü bir yapılacaktı. Bununla ilgili kurum müdürünün başkanlık makamının iki ayrı yazısı da mevcuttur. Uçağın Kayseri'deki askeri tesisine getirilişi, dağıtılacak hediye uçak maketlerinin yapımı dışında herhangi bir ödeme yapılmamış. Bu arada yirmi bir Ekim'de yapılacak Olimpos maratonumuzda uçağımızda daldırmayı da planlıyoruz. Yine Sayın Sapan, bu benzeri suçlamalar havada uçuşurken neden GATAB'a yönelik soruşturma yapılmıyor veya engelleniyor, veya engelleniyor diye soruyor. GATAB'a yönelik halihazırda devam eden inceleme ve soruşturma mevcuttur. GATAB'ın bununla ilgili herhangi bir ayrıcalığı olmadığı gibi soruşturma açılmaması için de bir engelleme de yapılmamaktadır. Yani GATAB her zaman buna açık ve her zaman da yapılıyor da. Yine Sapan diyor ki Kemer Kaymakam Bayram Ali Köse'nin görevden alınmasına GATAB ve Kurum Başkanı Yusuf Üras hakkındaki çok sayıda şikayeti soruşturmak istemesine payı var mıdır? Kemer Kaymakam Bayram Ali Köse'nin görevden alınması Başkanımızın yetkisinde ve etkisinde değildir. İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan kaymakamlık makamının her türlü tasarrufu bakanlığa tabidir. Sayın Kaymakamın soruşturmak istediği her konuda kendisi serbesttir. Kaldı ki Sayın Sapan'ın bu açıklamaları yaptığı sırada Sayın Kaymakam'ın GATAB'a gönderdiği aynı konularla ilgili gönderdiği, aynı konularla ilgili gönderdiği gösteriyor ki bize karşı topyekün bir karalama ve saldırı kampanyası işlediğine birlikte. Bu söylenenler, söylenenlerle ilgili yani bu e, Sapan'ın bu açıklamasıyla Kaymakam Bey'in zaten bunlarla ilgili de bir incelemesi olmuştur ve bazılarına devam ediyor olmak. Sayın Sapan yine dile getirdiğimiz iddiaların binde biri C H P'li belediyelerin birisinde olsa onlarca müfettişle araştırma yapıp yüzlerce polisle baskı yapan A K P, marifetleri say say bitmeyen parti başkanının ısrarlarıyla görünen E, ısrarla görmezden geliyor. Birileri Üras'ı korumaya çalışıyor. Bu kadar suçlama Recep Tayyip Erdoğan'ın kulağına gitse herhalde o bile bu kadarına göz yummazdı. Her, herhalde bu kadar da olmaz derdi. Biz marifetli AK Parti Başkanı marifetlerini mercek altına aldık. Sorularımıza yanıt alıncaya kadar konunun takipçisi olacağız. Yusuf Üras hiçbir zaman ne korunmuş ne de kollanmıştır. Hukukun üstünlüğüne inanarak görevini yürüten Başkan Üras her zaman hukuka saygılı olmuş. Öyle ki iki bin dokuz seçimlerinde AK Parti'nin adayı olan ve seçimlere sayılı günler kala jandarma Tekirova Belediyesi'nin baskın düzenlemiş ve çuvallarla belgeyi incelemek için el koymuştur. Hiçbir koruma yok demek. Devletin kaynaklarını göz göre göre çarçur edilmesine göz yummayacağız, belgeler buharlaşmasına izin vermeyeceğiz diyor Sayın Sapan. GATAB resmi bir kurumdur. GATAB'da şimdiye kadar hiçbir resmi belge ne kaybolmuştur, böyle bir durumun gerçekleşmesi mevzu bahis dahi olamaz. Sayıştayca denetlenen birliğimize ait tüm belgeler arşivlere saklanmaktadır. GATAB kamu yararını düşünerek çalışan, Sayıştayca denetlenen ve tüm ihalelerin kamu ihale kanunu yönetmeliklerine göre yapılan bir kurumdur. Sayın Sapan'ın geçen hafta yaptığı tüm iddialar yanlış, hatalı ve eksik bilgiler içermektedir. Ne utanacak, ne de utandıracak, ne de hesabını veremeyeceğimiz bir iddia yoktur. Kemer halkının yüzde doksanının memnuniyetiyle çalışmasına devam eden GATAB, siyasi hesaplar uğruna her zaman dayanağı olmayan mesnetsiz iddialara maruz kaldı. Bu açıklamaları yaptığım için tabii ki e, durmayacaklar. Ben böyle söyledim diye de bunlar da durmayacak. Yalan ağzına yuva yapmış tipler var. Bunların isim isim saymak mümkün burada. Siyasi hırsları balon yapıp yıllardır o balonu pat, e, patlamadığı için oturduğu yerde dedikodu yapan tipler var. Siz iyi tanıyorsunuz. Kamuoyu da iyi tanıyor. Ortalıklarda saygın tipler olarak dolaşıp bir yere girdiklerinde dedikodu yapanlar var. Altına imza atmadıkları kağıtları götürüp verdiler. O yalanları da yüzlerine çarpıldı. Yeniliyorum. Utanacak ve utandıracak hesabını veremeyeceğimiz iddia yoktur. Suyu bulandırmaya çalışacak birçok insan olacaktır. Gerçi biz GATAB olduğumuz için arıtmasını iyi biliyoruz. Onların suyu bulandırmasına izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Evet, burada <clears throat> devreye girmemiz lazım. Biz ne yaparsak yapalım onlar arıtmaya devam edecek. Kemer'in bunlarla ilgili kaybedecek zamanı yok. Kemer ve bölgesi rezil hizmeti anlamında GATAB'la trend yakaladı. Bu kalkınma hamlesini durdurmaya kimsenin gücü yetmeyecek. Biz yolumuza yürümeye devam edeceğiz. Sayın Sapan'ın yaptığı açıklamalar doğrultusunda <clears throat> on yakın arkadaşımız fiziki haklarını aramak üzere mahkemeye gidecek. Arkadaşlar Sayın Sapan bu açıklamayı yaptığında soru kabul etmedi. Dediğim gibi ben de kabul etmeyeceğiz. Buradaki e, suçlamalarda bulunduğu konularla ilgili yetkili arkadaşlarımız davalarını açacaklar. E, tabii burada partililer de davamızı, yetkililer de davalarını açacak. Özellikle ben e, buradaki bütün dosyalarımızı ilgili birimlere iletmek üzere e, parti yetkilileri, resmi kurumlara iletmek üzere avukatımız Selçuk Bey'e dosyaları ben bütün huzurunuzda teslim ediyorum. E, aynı zamanda kendisine e, Sayın Sapan'a bir trilyon liralık e, dava e, açma konusunda kendisiyle e, E, diğer arkadaşlarımız kaçar karakter ama bilmiyorum. Böyle bir trilyon liralık davayı da açtım. Yani yirmi dört yıllık e, görev, e, yirmi beş yıldır ben kamu hizmeti, Kemer ve Kemer bölgesine hizmet etmekteyim. Böyle parti ambleminin altında e, seçim kazanmak kolaydır. Ama birebir seçim kazanmak öyle kolay değildir. Hele bugüne kadar yirmi beş yılda yüz kızartıcı ya da herhangi bir kamu zararı, bölgesine zarar veren, e, vermeden bu kadar görevi sürdürmek kolay da değildir. E, biz daha ileriki günlerde e, yine sizlerle buluşacağız. E, Sayın e, Sapan hakkında da e, bizim de gerekli araştırmalarımız olacak. Daha sonra da yine sizlerin de karşısına bu şekilde çıkacağız. Yine son şekilde söyleyeceğim. E, biz durmayacağız, yolumuza devam edeceğiz. Çünkü bunlar bizim çalışmalarımızın ve e, nereye gittiğimizin bir göstergesidir. Aynı zamanda e, dün e, unutmuyordum söyleyeyim. C H P ilç, Kemer İlçe Başkanı da e, H E S projesiyle ilgili bizim hakkımızda e, basına e, demeç vermiş. E, bu H E S projesini yaptırmayacağımızı, e, GATAB'ın almış olduğu meclis kararında idare mahkemesine dava açtığını söylemişler. Arkadaşlar bir kere GATAB H E S projesi yapmaz. GATAB bu ihaleyi, bu yerin teslimiyle GATAB yapmaz. Bir bakanlık değildir. Bizim bölgemizde böyle bir proje de yok. Sadece bizim su deposundan gelen e, sekiz yüz borumuzun üzerine iki tane türbin kurulmasıyla ilgili e, bir proje talebimiz oldu ilgililerden, e, uzman firmalardan e, teklif istedik. Bu herhangi bir dere üzerine yapılacak bir H E S projesi değil. Zaten var olan bir su borusundaki o e, gücü, o enerjiyi kullanmaktır. Bu dünyanın birçok e, yerlerinde arıtma tesisine, arıtmanın borusuna dahi, şehir içinde arıtma borusuna dahi suyun debi ve akışına göre bu yapılabilen bir şeydir. Su deposundan çıkan çıkışta da bunu yapabilirsiniz. Oradaki suyun şeyine de bağlıdır. Ama bizim güverte kaynağı dediğimiz bölgede bu müsait çok yüksek bir rakımdan e, dökülen boruyla gelen suyun e, debi gücü çok yüksek olduğundan böyle bir e, elektrik enerjisinden faydalanmak ve GATAB'ın enerji tüketimini oradan sağlamak mümkün olduğundan işte GATAB'ı kâra geçirmek istediğimizde insanlar yine yanlış yanıltarak işte orada H E S projesi var, GATAB'ın projesini bir idare mahkemesi dava açtı demesi de tamamen yanlış. İşte burada eğer doğru siyaset yapacaksak, eğer insanlarımıza saygılıysak doğru bilgiler alır, doğru bilgiler aktarırız. Şimdi ne oldu? Ben böyle bir H E S projem yok. Niye dava açtın? Milleti niye kandırdın? Tamamen Sapan'ın da yaptığı bu zihniyet aynıdır. Yani hiçbir şeyden habersiz, eline verilmiş bir tane birileri tarafından, onları da biliyoruz kim olduklarını, eline verilmiş, bunu sen yapar mısın? Tabii Sapan'ı biliyorlar tabii Sapan'ın durumunu. Sapan birçok Daha önceki Menderes Başkanımıza, şimdi de Milletvekilimiz Sayın Menderes'e açtığı davalarda kaybetmiştir. Alışıktır dava kaybetmeye. Ama böyle beş milyar on milyar kaybettiği için herhalde e, durumu iyi. O yüzden umursamıyor. Bu sefer ben bir trilyon liralık açtım. Bundan sonra her asılsız iftiralara, yalan haberlere bundan sonra da bir trilyondan aşağı Sayın Avukatım açmayacak. Artık yani GATAB öyle on milyar liralık açacak GATAB değil. Bize, biz açtık mı bize şey yapan artık birazcık da böyle şey olsun.
Yakışmıyor.
Yakışsın. Yakışsın. Biz e, Güney Antalya'nın e, bütün hizmetlerini götüren bir kurumuz öyle on milyar, beş milyarla bu işler olmaz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Bizim gibi ne zaman isterseniz biz sizi tesislerde götürüp ağırlayabiliriz. Orada gösterebiliriz yerinde. Tek tek e, olabilir. Yani ben siz davet ederseniz bize gelin. Sizler de bu konularla ilgili de ayrıca ayrı ayrı da başka konularda da röportaj yapabiliriz. Artık bundan sonra da biz herhalde susmayacağız. Çünkü sustukça üstümüze geliyorlar. Millet de e, susmayı şey olarak kabul ediyorlar zannedersem. Aslında esas niyetimiz bizim kavga etmeden, tartışmadan, çünkü her şey bir hukuki, bir hizmet yapmaktır niyetimiz. E, bazen barış içinde herhalde mücadele gerekliymiş.
Belgeleri kime göndereceksiniz?
Avukatın kime götürmesi gerekiyorsa bununla ilgili bütün kurumlara, yani
Yani C H P'ye ve Sapan'a da götür gönderecek
C H P'ye e,
hayır,
misiniz?
hayır.
hayır, biz parti.
Biz bu tazminat davalarında bunları kullanacağız. Aynı zamanda Sayın Sapan'la ilgili olarak hakaret, iftira, soruşturmanın gizliliğini ihlal, e, yargılamayı etkilemeye teşebbüs ve tazminat davası açacağız. E, bugün itibariyle Antalya Cumhuriyet Başsavcılığına hakaret, iftira, e, soruşturmanın gizliliğini ihlalle ilgili suç duyurusunda bulunacağız. E, tahmin ediyorum yarın sabah da bir trilyon liralık manevi tazminat davasını Sayın Sapan'a açacağız.
Daha önce bunu yazan bir dergiyle ilgili aranızda bir itiraf var mı?
Buna benzeyen bir davamız var.
Ve bununla ilgili bir mahkeme var mı?
Muhabir dergisiyle ilgili yirmi bin liralık bu iddialar değil, çok daha öncesinden e, devam eden bir davamız var.
Evet.
Tazminat davamız var.
Evet, teşekkür ederim.
Karadeniz. Karadeniz. Karadeniz.
Sayın Başkan, Yıldıray Sapan'a da sordum aynı soruyu, soru kabul etmemesi konusuna.
Selçuk Karadeniz.
Şimdi siz de basın toplantısı düzenliyorsunuz, soru kabul etmiyorsunuz.
Ben e, tek tek öyle.
O zaman kendi aranızda ya mektuplaşsanız mailleşseniz ne bileyim.
Deniz. Deniz.
Başkan ama bakın Yıldıray Sapan şu konuda soru almadı.
Bakın, şimdi ben böyle yaptığı için yaptım. Yoksa hani şey değil.
Başkanım, Yıldıray Sapan konuyla ilgili soru aldı. Konunun dışında partiyle ilgili bir soru sorulduğu için kabul etmedi.
Evet.
Yani konuyla ilgili bütün sorulara yeniden cevap verdi sorduğumuzda.
Ayağa kalkıyor.
Yani biz de şimdi bu konuyla ilgili soru sorabilme şansına sahip olmalıydık.
Hayır şöyle yapalım efendim. Ee, hayır şöyle yapalım yani.
Ya da bizim televizyon alalım, bilmiyorum nasıl olur. Hani konuyla ilgili.